Muhammed, S.A.V., insanlık tarihinin en büyük önderlerinden biridir. Allah'ın son peygamberi olarak gönderilmiş, tüm insanlığa örnek bir hayat yaşamıştır. Hz. Muhammed, 570 yılında Mekke'de doğdu. Çocukluğundan itibaren dürüstlüğü, güvenilirliği ve merhametiyle tanınırdı. Yetimlerle ilgilenir, kimsesizlere yardım ederdi. Bu güzel ahlakı sayesinde insanlar arasında sevilen biriydi. 40 yaşına geldiğinde Hira mağarasında inzivaya çekilerek düşünmeye başladı. Bir gün Cebrail aleyhisselam ona ilk vahiy geldi. Bu olay Hz. Muhammed'in peygamberlik görevini almasıyla sonuçlandı. Peygamber Efendimiz Allah'ın indirdiği Kur'an'ı insanlara tebliğ etmeye başladı. Ancak Mekke'deki müşrikler onun mesajını kabul etmediler. Hatta ona ve müminlere eziyet ettiler. Bu zorluklara rağmen Hz. Muhammed tebliğ görevinden vazgeçmedi. Müminlerin güvenliği için Hz. Muhammed müminlerle birlikte Medine'ye hicret etti. Bu olay, İslam takviminin başlangıcı kabul edilen hicrettir. Medine'de İslam devleti kuruldu. Hz. Muhammed, adaletli yönetimi, savaş stratejileri ve insanlara olan sevgisiyle kısa sürede güçlü bir devlet başkanı oldu. Peygamber Efendimiz, hayatı boyunca insanlara örnek bir hayat yaşadı. Dürüsttü, güvenilirdi, merhametliydi. Kimseyi ayırt etmeden herkese eşit davranırdı. Zengin fakir, güçlü güçsüz demeden herkese adaletli davrandı. Hz. Muhammed, 632 yılında vefat etti. Ancak onun bıraktığı miras, İslam dini ve onun öğretileri hala milyonlarca insanın hayatına yön vermeye devam ediyor. Unutmamak gerekir ki Hz. Muhammed sadece bir peygamber değil, aynı zamanda mükemmel bir insan, örnek bir lider ve tüm insanlığa rehber olan bir öğretmendir. Onun hayatı ve öğretileri insanlık için büyük bir değer taşımaktadır. Son olarak Berduş TV kanalını beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.